Selamlar herkese, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu hafta sizlerle kendin yap projesi yapacağız. İlki bu şekilde bir kavanoza, kullanmadığımız bir kavanozun etrafını şöyle kuru ağaç dallarıyla silikonlayacağız. Sonrasında ise içerisine mum koyduğumuzda bir fener elde etmiş olacağız. İkincisinde ise ben daha önce yapmış olduğum bir şeyi şimdi sizlerle yapacağım. Bir şöyle rulonun dışarısını hasır ile kaplayıp burayı da jüt kumaşla kaplayıp bu şekilde bir çiçeklik, organizer tarzı bir şey yapacağız. Gerçekten güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Sizler de böyle hasır ve jüt tarzı ürünleri evlerinizde kullanmayı seviyorsanız bu evde çok kolay bir şekilde yapılabilecek projeleri değerlendirebilirsiniz. Malzemeleri yaparken de göreceksiniz zaten. Genellikle hepimizin evinde olan malzemeler. Makasla bu dalların boylarını ayarlamak için keseceğim. Silikon tabancası ve silikon tabi olmazsa olmaz. Böyle dilerseniz başlayalım.
Bu kurutulmuş gül dalları istemede eşimin getirdiği çiçeğe aitti. Bir kısmını çerçeve içerisinde değerlendirdim. Geri kalan kısmını da atmaya kıyamıyordum ve bu şekilde bir fikir geldi aklıma. Daha sonra sizlerle çerçeve içindekini de paylaşacağım.
İlk olarak gül dallarını kavanozun boyutunda keserek başlıyorum. Evet, şimdi bunları kavanozumuzun etrafına yapıştırmaya başlayabiliriz.
Öncelikle kavanozu bu şekilde silikonluyorum. Gül dalını bu şekilde buraya böyle sabitliyorum. Böyle. Evet, ikinci olarak da bahsettiğim gibi bu halatla bunun etrafını silikon tabancasıyla yapıştırarak saracağım. Üst kısmı da bu jüt kumaşla kaplayacağım.
Arkadaşlar bu da jüt kumaştan ve halattan yapmış olduğum saksıların son hali. Bu küçük pleam için zaten böyle küçük bir tane daha önceden yapmıştım. Bunu da sizlerle birlikte yaptık. Bu bitkimin boyu uzun olduğu için bu şekilde uzun bir tane yapmak istemiştim. O yüzden şuraya kadar geliyordu normalde içerisindeki rulo. Ben burayı kumaşla böyle uzattım. Böyle. Evde de ince olan halatımdan bittiği için daha kalın halatla yaptım. Böyle bir şey çıktı ortaya. Sizlere de fikir olsun. Bu haftaki videomun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayalım. Ayrıca abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.